Değerli basın mensupları, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün sizlere giderek yaşlanan bir ülkenin resmini çekmek, durum tespiti yapmak ve bu ülkede özellikle kadınların yaşlanma sürecinde de nasıl daha dezavantajlı olduğunu göstermek istiyorum. Türkiye'de doğurganlık hızındaki azalma, ki bildiğiniz gibi doğurganlık hızı dediğimiz şey kadınların doğurgan döneminde sahip olabilecekleri ortalama çocuk sayısını ifade eder. 2022 yılındaki bu rakam ortalama 1.62 çocuk olmuştur. İki küsürlerden bu noktalara geldi. Bu doğurganlık hızındaki azalma ve doğumda beklenen yaşam sürelerinin uzaması, ki şu anda ortalama 78.6 yaş beklenen yaşam süresi. Tüm bu nedenlerle ülkemizde yaşlı nüfusun hızla arttığını ve nüfus piramidimizin alışageldiğimiz şekilden daha asimetrik ve arı kovanı şekli dediğimiz bir yapıya bürünmesine neden oldu. Şu anda gördüğünüz gibi 2000'li yılların başındaki nüfus piramidimizle 2021 yılındaki nüfus piramidi arasında farklılıklar var. Özellikle hep bildiğimiz genç nüfusun baskın olduğu söylemi gördüğünüz gibi 5 ila 14, hatta 20'li yaşlara kadar giderek azalmakta 2000'li yılların başına göre. Oysa 65 yaş üstünde, özellikle de 75 yaş üstü nüfusun ne kadar arttığını görmektesiniz. Nüfusun 65 yaş üstü nüfusun oranına bakacak olursak, burada daha çarpıcı bir grafikle gösterecek olursak, üstteki 0-14 yaşın gidişatını, trendini gösterir. Alttaki daha koyu yeşille ifade edilen ise 65 yaş üstünün ne kadar arttığını, ne şekilde grafiğin şekillendiğini görüyoruz. Burada nüfusun diğer kalan yaş oranına da baktığınız zaman en alttaki sarıyla gösterilen 65 yaş üstü, son dönemdeki artış trendi, kırmızıyla gördüğünüz 0-14 yaş arası genç nüfus, yukarıda gördüğünüz ise 15-65 yaş arası nüfus. Şu anda bildiğimiz verilere göre nüfusun %9.9'u 65 yaş, yani yaklaşık 8,5 milyon vatandaşımız 65 yaşın üstünde. Bu rakamlarla Birleşmiş Milletler'e göre yaşlı ülke statüsündeyiz artık. Çok yaşlı ülke statüsüne girmeye ise çok az yıllar kaldı. Nüfusun %10 ve üstünün 65 yaş üstü olması çok yaşlı ülke olarak ifade edilir ve bizim bu noktaya gelmemize oldukça az bir rakam kaldı. 65 yaşın üstünün dağılımına bakacak olursak, Burada gösterdiğim gibi %64'ü, bu yaşlı nüfusun %64'ü 65 ile 74 yaşları arasında yığılmış vaziyette. Dolayısıyla biz bu yaş aralıklarını bilerek, bu döneme özel sağlık problemlerini de bilerek daha farklı politikalar üretmek durumundayız. Aşağıda gördüğünüz pay grafikte de bu yaş grubundaki ağırlığı göstermekteyiz. Toplam hane sayımız şu anda 25 milyonu geçti ve bu hanelerin %24.1'i, yani yaklaşık her 4 haneden birinde 65 yaş üstü bir vatandaşımız yaşamakta. Her 4 hanede bir 65 yaş üstü yaşarken 60 ve bu çeyrek dilimdeki vatandaşlara baktığımızda bunların da 4'te 1'i tek başına yaşıyor. Yani yaklaşık 1,5 milyon vatandaşımız yaşlı, tek başına yaşayan bu ülkede vatandaşımız var. Burada daha çarpıcı bir oran var. Bu vatandaşların %75'i de kadınlardan oluşuyor. Yaşam süresi daha uzun olduğu için. Kısacası bizim burada yol almamız gereken bu yaşlı, ileri yaş, tek yaşayan kadınlara mercek tutmamız gerekiyor. Çünkü bu kadınlar sosyal haklardan çok daha mahrumlar. Eğitim durumlarına bakacak olursak, 65 yaş üstünde hala günümüze geldiğimizde %15'i yaklaşık okuma yazma bilmiyor. Ve bu %15'lik kesimde, okuma yazma bilmeyen kesimde kadınlar erkeklere göre 5 kat daha fazla okuma yazma bilmiyor. Bu da kadını yine sosyal yaşamdan uzak tutan nedenlerden bir tanesi. İş gücüne katılıma bakacak olursak, iş gücüne katılımda 65 yaş üstünün sadece %11.3'ü iş gücüne katılabilmekte ve bunun da erkek kadın oranına baktığımızda %18'i erkeklerde, sadece %5'lik kadınlarda bir iş gücüne katılım var. Ve bu iş gücüne katılım bu yaş grubunda %90 olarak kayıtsız, güvencesiz bir katılım ve ağırlıklı tarım işçisi olarak karşımıza çıkıyor. Yoksulluk oranına baktığımızda yaşlı nüfus diğer nüfusa göre çok daha yoksul ve özellikle kadın yaşlılarımız güvencesiz yaşam nedeniyle erkeklere göre çok daha yoksul. Tüm bu veriler bize kadınların genç yaşta istihdama katılımının önemini, bu yaşta onları kayıtlı sisteme almanın önemini vurguluyor. Kadınlar maalesef çalışma hayatına girseler dahi çocuk ve yaşlı bakmak gibi bir misyon üstlerine yüklendiği için bu istihdamdan kopup güvencesiz hayata kolaylıkla geçebiliyorlar. Oysa bu davranış modeli onların 65 yaş sonrasındaki güvencesiz ve hak mahrumiyeti dönemine itiyor onları.
Bu yaş grubunun sağlık problemlerine bakacak olursak %90'ının en az bir kronik hastalığı var. Bu nedenle bu yaş grubu için sağlık sisteminin doğru kurgulanması diğer yaş gruplarına göre çok daha önemli. Bu iktidarın maalesef ikinci ve üçüncü basamağa ağırlık vererek ticari kaygılarla yönettiği sağlık sistemi birinci basamak aile hekimliğinden kopmuş, koruyucu hekimlikten uzaklaşmış. Dolayısıyla bu yaş grubunu 65 yaşa kronik hastalık sahibi olmadan sokabilme şansımız ortadan kalkmıştır. Geçtiğimiz günlerde Yaşlı Bakım Merkezleri, Sağlıklı Yaşam Merkezi adı altında Sağlık Bakanlığı tarafından yayınlanan genelgede yine ikinci ve üçüncü basamağa 80 yaş üstüne daha kolay, daha kaliteli hizmet vermek adına kurgulanan sistem aslında birinci basamakta gerçekleştirdikleri 65 yaş üstüne bütüncül yaklaşımın daha da güçlendirilmesi şeklinde olması daha gerçekçiydi ve daha olması gerekendi. Mümkün olduğu kadar bu yaş grubunu hastaneye sokmadan birinci basamakta bütüncül olarak onların yaş grubuna göre ve dünya standartlarındaki kriterlere göre değerlendirmemiz bizim için daha öncelikli. Çünkü yaş kurguladıkları sistemde her ekip başına 380 yaş üstü düştüğünü söylüyorlar. Ülkede 1,5 milyon civarında 80 yaş üstü var ve bu 5000 ekip kurmak demek. Ve her birinin başına bir geriatrist, dahiliyeci ya da aile hekimi koyacaklarını söylüyorlar. Oysa bu gerçekçi değil. Ülkede toplam sadece 260 geriatrist hekim var. Dahiliyecilerin sayısı çok az yan dala kaydıkları için ve aile hekimi sayısı aile sağlığı merkezlerine dahi yetmeyecek durumda. Dolayısıyla bu kurgu gerçekçi bir şekilde işleme şansına sahip değil. Bakım sistemine bakacak olursak şu anda kamuda Aile Bakanlığı'na bağlı olarak 169 huzurevi var tüm ülkede ve ağırlıklı büyük şehirlerde yerleşik olarak ve 18.000 yatak kapasitesine sahip. Özel sektörde son dönemde hızla artan özel sektörde 266 adet huzurevi var ve yine devlettekine yakın 18.000 yaklaşık yatak kapasitesine sahip. Bir de diğer dediğimiz Milli Eğitim Bakanlığı ve belediyelere bağlı huzur evlerinde de yaklaşık 3000 kapasiteli, yatak kapasiteli bakım evleri var. Bununla baktığımız zaman tüm ülkede toplam olarak 40.000 yatak kapasitesi mevcut. Biz 65 yaş üstünde 8,5 milyon vatandaşımız olduğunu biliyoruz. 80 yaş üstünde esas bakım ihtiyacı olan ve tek başına yaşayan 1,5 milyon insan olduğunu biliyoruz. Ve bu 40.000 yatak kapasitesinin son derece yetersiz olduğunu söyleyebiliriz bunlarla.
Son dönemde dünyada yerinde yaşlanma, yani mümkün olduğu kadar yaşlıyı evinde tutma prensibini de düşünecek olursak, evde bakım elemanı, yetişmiş kalifiye evde bakım elemanının da olmaması çok ciddi bir sıkıntı aslında. Tüm bunlar önümüzdeki dönemde bakım yükünün artacağını, maliyetlerin artacağını, sağlık ekonomisi yükünün giderek artacağını bize anlatıyor. Ve bizim bu kurguyu bu bilinçle yapmamız gerekliliğini söylüyor. Dünya gümüş ekonomiyi konuşuyor. Gümüş ekonomi dediğimiz şey, giderek yaşlanan toplumlarda yaşlıların domine ettiği ve yaşlıların ihtiyacını gözeten ekonomik aktiviteler bütününe gümüş ekonomi diyoruz. Gelişen ve yaşlısı refah içinde ilerleyen ülkeler gümüş ekonomiyi tartışıyor. Burada bu yaş grubunun giderek artması ki Japonya gibi, Monaco gibi, İtalya gibi, kuzey ülkeleri gibi yaklaşık %30'lara varan, 65 yaş üstü nüfusu %30'lara varan ülkelerde bu ekonomik model çok önem taşıyor. Özellikle sağlık, turizm, bankacılık, otomotiv, telekomünikasyon gibi alanlarda bu yaş grubunu önceliklendirerek politikaları üretmeleri çok değerli bizim için. Oysa dünya bunları konuşurken biz Türkiye'de yoksullaşarak ve yoksunlaşarak yaşlanan nüfusu konuşuyoruz maalesef. Hak kayıpları, sosyal yaşamdan kopuş ve derin yoksulluk yaşlı nüfusun kaderi. Ama yaşlı kadın nüfusun çok daha öncelikli konusu. Kısacası ileri yaş kadınlar daha yalnız, daha yoksun, daha yoksul, daha eğitimsiz ve yatılı kurumlardan daha az yararlanabiliyor. Bu nedenledir ki yaşlanan nüfusa yönelik politikalarımızı öncelikle yaşlanan kadınlara göre ama tüm anlamıyla yaşlanan nüfusa göre kurgulamamız gerekiyor. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.